Merhabalar, ismim Tamer Tabak. K. S. Ü Türkoğlu Meslek Yüksekokulu İşletme Programı mezunuyum. Şu ansa bir firmanın bir biriminde çalışıyorum. İnsanları yönlendirmeyi, insanları yönetmeyi seviyorsanız, kendinizi ileride kurumsal bir şirketin yönetim departmanlarından birinde hayal ediyorsanız, kesinlikle işletme yönetimi veya programı okumalısınız. Bu bölümden çok mezun olması sizi korkutmasın, sizi tedirgin etmesin veya yıldırmasın. Yapacağınız kariyer ve çalışma hayatınızda alacağınız maaş kendinizi ne denli geliştirmenize bağlı. Türkiye'de diğer bölüm mezunlarının tamamı şu an iş sahibi diye bir şey söz konusu değil. İşletme okuyorsanız kendinizi sürekli geliştirmeye ve kendinize yenilikler katmaya yönelik faaliyetlerde bulunmanız gerekir. Türkoğlu Meslek Yüksekokulu sahip olduğu eğitim altyapısıyla bizleri bu iş hayatına hazırladı. Mezun olacak veya meslek yüksekokulumuzu tercih edecek, işletme yönetimini veya programını tercih edecek arkadaşlarıma tavsiyem, eğitimlerini en iyi düzeyde tamamlamaları, eğitimlerine devam etmeleri ve yabancı dil konusunda kendilerini sürekli geliştirmeleridir. Sonrasında zaten iş bulmaları kolay hale gelecektir.